Merhaba arkadaşlar, bu videoda FIFA yirmi bir ya da yirmi iki içeriği değil de FIFA Online dört içeriğiyle karşınızdayım. Bir fragman çıkmış. Bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Canlı yayında beraber izleyeceğiz. YouTube'a da yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Türkçe spiker olacak FIFA Online dörtte. FIFA Online'ın ne olduğunu bilmiyorsanız Asya'da genellikle bu oynanıyor. Vietnam'da, Malezya'da, Rusya'da da var yanılmıyorsam. Ultimate Team gibi ama FIFA on sekiz ayarında bedava oynanabilen bir FIFA oyunu. Görüyorsunuz iki bin yirmi bir sonbaharında zaten yayınlanacak Türkiye'de de. Önceden kaydolabiliyorsunuz bu hesaptan. Yani burada linkler var tabi. Bu linki bu-, bulabilirsiniz umarım ya da aşağıya ben de bırakmış olurum. Şimdi bu yeni gelmiş, kırk dört dakika önce yayınlanmış. Bir bakalım ne var ne yok. Türkçe spiker olacak. Tercüme etmeme de gerek yok, on numara.
Beni futbolla ilk tanıştıran, beni ilk maça götüren, bana ilk topumu alan babamdır.
Futbolu sevmemin birinci nedeni babam. O çok sever futbolu. Onları çok seyrederdik. Beraber izlemeye giderdik daha çocuk
Futbolu neden seviyorsunuz falan gibisinden bir soru sormuşlar galiba.
yaşlardan itibaren.
Bana bu sporu sevdiren bir numaralı unsur. Bence futbolun ülkesi yok. Futbolun dini yok. Futbolun rengi yok. Yani bir Rus futbolu neden seviyorsa bir Türk de o yüzden seviyor. Bir Japon futbolu neden seviyorsa bir Türk de ondan seviyor. Yani futbolu sevmek için X, Y, Z'ye gerek yok. Kadın, erkek fark etmez. Yani ben olaya biraz öyle bakıyorum. Yani Türkiye'de e, niye seviyor? Sevilmeyen ülke var mıdır? Bir şut daha!
Zimbabwe.
Çok riskli bir yerde inanılmaz bir müdahale.
Samatta'dan dolayı.
Oyuncunun topuk pası denemesinde savunma araya giriyor.
Murat, çok güzel hazırladılar pozisyonu. Her fırsatta doğru zamanlamayla hücum ediyorlar. Acaba maçta bir şut görebilecek miyiz? Dakika kaç oldu? İki takımdan tek bir isabetli şut yok.
Ayıp.
Futbol oyunlarıyla tanışmam çok ufak yaşlara e, denk geliyor.
<laughs> Peşine bir de öyle diyormuş.
Her zaman meraklıydım. E, futbola da meraklıydım, oyun oynamaya da meraklıydım. Bunun ikisi birleştiği zaman e, çok uzun yıllar oynadım. Oynamaya da devam ediyorum. Şimdi de en büyük tutkum e, oğlumla karşılıklı oynamak.
Ben oyun bağımlısıyım.
Ne oynuyorsun abi?
Benim ismim
FIFA yirmi bir PlayStation beşte. Ee, neyse.
Murat. Ee, tabii ki tedavi gerektiren bir bağımlılığım
Abi bakın. Şimdi FIFA Online dörde şurada bir yorum yapayım. Çünkü soru Vunex sordu. Türkçe spiker mi geliyor FIFA'ya diye. Bu FIFA Online dörde getiriyorlar. Umarım, yani umuyorum ki FIFA yirmi ikiye de ya da hadi yirmi iki değil de yirmi üçe de bunlar aktarılırlar. Ya da onun içinde bu adamların başarılı çalışması o oyuna da geçer. Çok güzel olur.
Değil bu ama hayatımda oyun
Bir de burada bir yorum yapacağım. FIFA galiba E A Sports e, P E S'in ne yapacağını, Konami'nin ne yapacağından haberi vardı. Çünkü Konami muhtemelen zamanında bayağıdır çalışıyordu. Ya Konami'de şeyleri var, ajanları <laughs> falan var bilmiyorum da. E A Sports şimdi rekabet olarak bence bu FIFA Online'ı sadece Türkiye'de değil daha fazla ülkelerde de yaymaya başlayacaktır. Türkiye'de onlardan bir tanesi. Tahminimce sadece bu spekülasyon olabilir de. Hani e, rekabet anlamında bunu ortaya çıkarıyorlar bence Türkiye'de.
olmazsa olmaz. Ee, çok büyük bir boşluk olur. En sevdiğim oyun, en sevdiğim spor, e, futbol ve basketbol. E, ilk tanıştığım oyun futbol, futbol topuyla birlikte. Bunu bir de ekranın karşısında yapabiliyor olmak e, muazzam bir keyifti. Tabii benim gibi yaşı elliyi geçmiş kişiler için biz e, video oyunları tarihini birebir yaşayan kişileriz.
Vay be, elli yaş. Tahmin etsem kırk altı derdim.
Çok eskiye dayanan bir e, bağ aslında bu. E, o sekiz bit karakterlerin, yeşil siyah ekranların bugün işte FIFA Online dörde oynuyorsun. E, grafik muazzam. Yani o gün bana FIFA Online dördü göstersen herhalde direkt bayılırdım ben yani. Fenalık geçirirdim.
Grafikler muazzammış arkadaşlar yani. Bilmiyorum, elli yaşındaki bir adam için de ne kadar grafik gerekiyor muazzamlık aşamasına girmek için.
Yani şimdi
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ เอาละครับคริสและลูกนี้ยิงเลยครับ แล้วครับเรอัลมาดริดทำประตูได้แล้ว
grafikleri görsen.
Bakacağız. Burada hiçbir fragmandan yani gerçek oyun içi görseli fazla kullanmadılar.
Yani bu e, dünyanın bir ucunda teknolojiden ve bilimden uzak kalmış bir kabileye cep telefonu göstermek gibi bir şey olurdu.
Bir yer, bir yerde kullandılar sanki ama.
Yani onun için bu evrimi tamamıyla her adımıyla yaşadım. Yani bağ diyemeyiz buna. Yani ben o bağın ta kendisiyim. Şimdi bizim çalışma sistemimizde tabii doğal olarak anlatıcı rolünde olduğum için ben okuyorum. Ee,
Görüntü bu. Oyun içi görüntüsü bu. Yani bir yerlerde ben okudum, internette okudum. FIFA on sekiz görünümlü ya da onun oynanış mekanikleri e, içeren bir oyun FIFA Online dört. Artık değişti, artık bu sene değiştirirlerse bilmiyorum ama bu sürekli böyle hani online dörtten beşe her sene geçen bir oyun değil.
Ben bitirdikten sonra
Bu iki senedir galiba FIFA Online dört ya da üç senedir bilmiyorum. Tam emin değilim yine. Yorumlara yazabilirsiniz.
iletişim şöyle oluyor. Benim okuduklarıma göre biraz revizyonlar oluyor değil mi? Yani evet. Öyle devam ediyorsun. Biraz tedirgin. Top ağlara gidiyor. Penaltıyı kaçırdı.
Belli ki sakatlanan oyuncunun durumu ciddi. Teknik direktör değişiklik yapıyor.
Düşünsene orada improvize edip kendisi pozisyona bak, vay babana. Yo
Penaltının tekrarına bakıyoruz. Murat, penaltı
Böyle bir spiker de gelse çok güzel olur ya. Troll spiker mod on.
noktasından bu kadar sert vurmamak lazım. Top üstten dışarıya gitti. Çok önemli bir gol şansını harcadılar. İçeriye orta, vuruş ve gol. Tam bir futbol klasiği. Ortanın zamanlaması da hızı da mükemmeldi. Topla buluşan oyuncuya sadece golü atmak kaldı.
Mesela her akşam kayıttan sonra, benden sonra Nebil girecekse veya ben e, ertesi gün Nebil gelecekse bir küçük rapor yapıyorum. Yani bak şurada şöyle bir şey oldu, böyle bir şey oldu. E, ne dersin? Yani bir istişareyle devam ettik ama e, bir, bir zorluğu yok.
Tabii ben şimdi özellikle ben yorumcu pozisyonda olduğum için anlatıcının, yani Murat abinin ritmine, dinamizmine uygun bir şey. O yüzden ben hep e, ardından gelen cümlelerim varsa önce dinleyip sonra üstüne o yorumları yaptım ki o şeyimiz tutsun.
Tabii. Aynen.
Tam da kimyayı tutturalım yani orada.
Ya ben ha şimdi ben o zaman kendi adıma söyleyeyim.
Yoksa doğal gelmez o.
Asıl bu konuda hani sıkıntı varsa ve böyle bir sıkıntı yaşanmışsa Nebil'in e,
Doğru. İyi. Vallahi yani.
Yok, hayır hayır.
problemi olur. Çünkü dediğim gibi ilk o ritim veya nerede ne kadar yükselmişim, ne kadar e, aşağıda kalmışım veya replikte bir değişiklik yapmış mısın? Baş, e, orada Nebil'in e, takdiri önemliydi.
Evet, yorulduk. Yani e, çok doğal. E, çünkü büyük bir proje, büyük bir iş hakikaten. E, kaç bin, binlerce kelime, e, binlerce
Binlerce isim
O İngilizcesi yazıyor. Description. İngilizcesinin Türkçesine çeviri yazıyor şeyde. Excel dokümanında. Tribünler son düdük çalsın diye hakeme baskı yapmaya çalışıyor. Taraftar hazır öndeyken maçın bitmesini istiyor. Ben olsaydım böyle olurdu arkadaşlar falan diyormuş. <laughs>
isim, e, binlerce cümle. E,
ve türevleri o cümlelerin.
tabii yani sadece bir kalıp yok.
Yani,
Bir kalıbın beş farklı versiyonu var mesela.
aynen. Dediğim gibi milyonlarca
Dediğin gibi çok va- aynen varyasyonlar düşünülmüş.
Spiker K N.
Ben başladığımda yani niye bu kadar uzun sürecek ki diyordum kendi kendime.
Spiker N K. Hmm.
Sonra işin içine girdikçe, e, buraya seslendirmeye geldikçe anladım ki o kadar detaylı versiyonlar düşünülmüş ki.
detaylandıkça.
Galiba oynarken bunu bu kadar fark etmemişiz <laughs> değil mi?
Yok.
Farkında olmamışız.
O, oynarken insan kaptırıyor.
<laughs> Aynen yani tamamen şeye odaklanıyorsun. Çok ayrıntı varmış ama çok çok keyifliydi yani. Çok harika bir tecrübe oldu benim için. Ben stüdyoda seslendirme yaparken çok eğlendim. Eminim siz de oynarken çok eğleneceksiniz.
Amacımız sizlere özel ve özgün bir atmosferi, futbolu evlerinize getirmekti. Diliyorum bunu başarmışız.
Yani bu grafikler harbi yani tahminen FIFA Online dördündür. Çünkü panolarda FIFA Online dört yazıyor. Metropolitano falan stadlar var. Hani FIFA on dokuz yirmi grafiği de o kadar kötü değil ki aslında.
Evlerinize getir.
Yeni nesile bakarsan FIFA yirmi iki çıkınca belli olacak tamamen. Çünkü FIFA yirmi iki bütün sene yeni nesil üzerinde çalışılmış bir oyun olduğu için.
Ee, belki daha iyi görünebilir arkadaşlar.
Birlikte Bunu
Ben bilmiyorum henüz. Tabii fragmanları gördük. Çok fazla bir değişiklik var mıydı? Emin değilim ama bu oyunda parası yedi yüz lirası ya da beş yüz lirası olmayıp da FIFA oynamak isteyenler için bence gayet iyi bir alternatif olarak görünüyor.
başarmışızdır.
E, spikerler sesleriyle şimdiden oyunda erken erişim sırasında o, e, onları ilk duyan siz olun. Şimdi kaydol. Heh, link buymuş arkadaşlar. Basit bir link. FIFA Online dört T R nokta yüz bir X P nokta com. Artık e, sanırım sadece online oynanılabiliyor. Zaten adı üstünde Online dört. Bunda da yine takım kuruyorsunuz. Rakiplere karşı maç yapıyorsunuz. Böyle bir fragmandı. dört K'da izlemişiz. Güzel. Düşüncelerinizi alayım arkadaşlar. Eylül'de çıkıyor. Eylül'de çıkıyor tekrar. Sonbahar. Eylül diyorum da belki Ekim'de de çıkabilir. Emin değilim. Burada bir bilgi var mıydı acaba? Yoktu. Yorumlarda bir bilgi var mı? Oyunu Rusça oynayanlar, V P N'le M P N'le falan oynayanlar yorum yapmışlar. Ya Eylül'de çıkar ya Ekim'de çıkar. Tahminimce e-futbol ne zaman çıkarsa bu da o civarlarda çıkar diye düşünüyorum. Tüm düşüncelerinizi ve yorumlarınızı e, yorumlar kısmında yazarsanız güzel olur. Like atarsanız da on numara olur. Bu oyun bir şeye yarar mı? En büyük soru bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.